Ee, ben e, Dodurgalar Yardımlaşma Dayanışma Dernek Başkanı, ismim Yüksel Şan.
Önce biz tanıyalım.
Ee, Başkan Yardımcım e, Ela Hanım, e, Ela Çelen Hanım'la beraberiz. Bugün Acıpayam Yörükler Derneği'nin e, kardeş derneğimizdir. E, yapmışlar olduğu Yörük Şenliği, Yörük Göç Şenliği'ne e, katıldık. E, öncelikle siz basın mensupları e, bu katılıma geldiğiniz için sizlere derneğim ve şahsım adına sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. İşte bugünkü e, etkinlikte emeğe geçen tüm e, dernekteki yönetimlerine ve Acıpayam halkına tüm e, maddi manevi sağlayan tüm dostlara bugünün e, bugün düzenlemiş olduğu bu güzel gün için hepsine ayrı ayrı derneğimiz adına teşekkürlerimizi sunarız. E, bugün e, güzel bir göçebe oldu. E, bu birlik ve beraberliğin vermiş olduğu sonuçtan e, tüm dostlarımızla bir araya geldik. Bazı konularda istişare ettik. E, tabii e, güzel bir gündü. Ben böyle bir günü e, katıldığımız için derneğimiz adına e, ben teşekkür ederim. E, Dodurgalar Yardımlaşma Dayanışma Derneği e, e, yerimiz Denizli ili Acı e, Pamukkale ilçesi Kahyan mevki kapalı pazar yerinde e, bizim dernek binamız e, nasip oldu. Şimdi bizim dernek binamızdaki e, faaliyetlerimiz var. Buradaki faaliyetlerimiz e, nişan, merasim gibi vatandaşa hizmet sunuyoruz. Bu hizmet e, sadece Dodurga'ya ait değil. Bunun yanında Acıpayam ilçesi, Pamukkale ilçesi, Denizli ilimiz tüm e, vatandaşlara, vatandaşımıza aittir. E, böyle bir e, dernek binası yaptığımız için, vatandaşa hizmet verdiğimiz için ben şahsım ve derneğim adına, yönetimim adına gurur duyuyorum. E, bizim e, Dodurga olaraktan böyle bir özelliğimiz var. Bundan dolayı gurur duymaktan da e, zevk alıyorum yani.
Ee, çok güzel bir festival yapmıştınız geçen yıl. Bu aynı festival tekrarlayacak mısınız?
Evet, bu konuya değindiniz. Bunun için sizlere öncelikle teşekkür ederim. Bizim e, Tarhana Festivalimiz e, bu yılda programımızda var. Nasip olursa e, biz onuncu ayın üçüncü haftası da e, düşüncelerimiz var. E, nasip olursa e, geçen yılkinden bir adım daha ileride olacağına inanıyoruz. Tarhana bizim e, Eşler Dağı'nın eteklerinde, Acıpayam ilçesinde bu soframızda olmazsa olmazlardan yemek türüdür. E, ayrıca çekirdek niyetinde, çerezlik niyetinde de kullanabiliriz. E, tarhana e, Geçmişten tarihini biz bilmiyoruz. Kimisi beş yüz yıllıktan falan bahsediyor, bahsediliyor. Yani e, bizim aldığımız duyumlara göre Çanakkale'ye giden e, şehitlerimizin, atalarımızın bunlara yolluk olaraktan e, yanlarında keseler içerisinde götürül, götürdüklerini büyüklerimiz söylüyor. E, biz de e, bugünlerin hatırı için, bu tüm şehitlerimizin hatırı için e, demek ki e, tarhana çok değerli ki vatandaş, e, şehitlerimiz, atalarımız yanlarında çerez niyetine karın doyurmak için götürdükleri adına, onun onların e, hatırına biz bunun e, festivaline yapmaya karar verdik. E, ama e, bu bir ve iki yapıcı olduğumuz festivalimiz üçüncü sezonu olacaktır. Bundan dolayı da biz Dodurga olaraktan gurur duyuyoruz. E, bunun için festivalimize tüm Acıpayam, Denizli, Türkiye, tüm dostlarımız bu festival tarihimizde e, bizleri takip etsinler. Festivalimize bekleriz.
Yakın bir zamanda açıklamasını yapacaksınız.
Yakın bir tarih, tabii tabii e, yakın bir tarihte e, tarih olaraktan net bir yönetim olarak karar vereceğiz. Karar verdiğimizde sosyal medyada paylaşım yapacağız.
Teşekkür ederim başkanım.
Bizler de teşekkür ederiz.